Merhabalar, ben Doçent Doktor Burak Tüzün, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümünde öğretim üyeliği yapıyorum. Lisansımı, yüksek lisansımı ve doktora eğitimimi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde tamamladım. Kanser Tedavisinde Terapötik Hedefler kitabını genel olarak kanser üzerine yaptığımız için kanserin tedavisini, kanserin ilerleme sürecini, nasıl geliştiğini gibi süreçleri inceledik. Kanser günümüzün en önemli ve en tehlikeli hastalığı olduğu için de buna nasıl bir tedavi yöntemi uygulanır, ne gibi ilaç tasarlanır, hangi protein bölgeleri hedef alınmalıdır, onun üzerinde durarak bu kitabı geliştirmeyi amaçladık.